Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber birlikte. Şimdi arkadaşlar bir dakika. Arkadaşlar ben boş duvarı göstermeyeyim de limonu göstereyim. Bugün arkadaşlar şimdi limon sürekli yani oyun yeri olarak, yani dışarı çıktığında sürekli oyun yeri olarak şuradaki, bakın şurada bir tane yer var, görüyor musunuz? Burada oynuyor yani sürekli burada ama arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar o zaman ben de karar verdim. Orayı limonun oyun yeri yapacağım. Hatta ve hatta limona güzel bir oyuncak bile yapacağım. Arkadaşlar limon bu mesela bu çekmecemin şeyi böyle şeylerden çok hoşlanıyor. Ben bunu böyle iple değil de boncuktan yapacağım. Çok oynuyor yani çünkü bayağı seviyor. Biz de bunu limona boncukla yapacağız. Şimdi hazırsanız dolabın üstüne geçelim. Çünkü orada bir sürü işimiz var değil mi Limon? Isırma sakın arkadaşlar. Arkadaşlar burada biz yakında ipek böceği diye bir böcek alacağız. Yani şuraya fotoğrafını koyarım. Bakın şuraya fotoğrafını koyarım onun. Ama büyümüş halini fotoğrafını koyarım. Onun da zaten bakım vlogları gelecek tabii ki de. Her gün vlog gelebilir o yüzden. Çünkü her gün onun işte kutusunun falan değişmesi lazım. Yani şey işte <laughs> anlayın. Temizlenmesi lazım. O şekilde. Hadi görüşürüz. Dolabın orada görüşürüz arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada şöyle bir nasıl desem. Bu arada bu eşofman değil. Bu böyle örtü normalde ama ben zaten videodan önce bakmıştım. Dolabın orası arkada ta benim televizyonum olduğu için burada şimdiki odamda yeri olmadığı için koyamıyoruz televizyonumu. Televizyonumu da dolabın arkasına koyduğumuz için fazla yer yok o yüzden. O yüzden böyle katmak durumunda kaldım bu şekilde. Uzunluğu bu kadar. Bu şekilde ıslak mendilimiz burada. Şimdi dolabın üstüne silmeye geçelim. Evet arkadaşlar geldik. Size bahsettiğim yer burası. Burada televizyonum var içinde. O yüzden şey yapamam. Şöyle siliyorum arkadaşlar. Aa, düşeceğim. Şu anda da peteğe çıktım. O yüzden düşme olasılığım var ve demin kafamı çok sert bir yere çarptım. Şu an çok acıyor kafam.
Sildik arkadaşlar. Şimdi ben bezi getirip geleyim aşağıdan. Geldim arkadaşlar. Bu arada limon belki korkabilir ya. Ama bilmiyorum. Belki bu örtüyü şeyde kullanırım arkadaşlar. İşte ipek böcekleri için kullanırım ama bilmiyorum. Bir dakika arkadaşlar, siz buradan almam lazım. Bir örteyim geleyim çünkü şu an tam şey dolabın üstündesiniz. Şöyle yapsak olmuyor arkadaşlar. Arkadaşlar böyle oldu. Şöyle göstereyim. Bu kadar yetişebildi boyum, yoksa daha uzanıyordu bez de. Bu kadar uzandı boyum. Arkadaşlar ben de şu boncukların bağlandığı ip yoktu, yani kalmamış. O yüzden ben de normal dikiş ipiyle yapacağım. Bu arada bu da tutuyor. Hatta bakın şöyle tabletimin şeyine de daha önceden yapmıştım aynı ipten, bakın. Aynı ipten boncuklarla yapmıştım, böyle süs yapmıştım ucuna. Yani bunlarla da oluyor. O yüzden ben bunlarla yapacağım. Şimdi arkadaşlar boncukları seçelim. Arkadaşlar ilk olarak bu. Bence bu çok, yani bunu oynar limon. Şimdi boncukları bir ayıralım arkadaşlar. Burayı hızlandıracağım büyük bir ihtimalle. Şunu bir çekelim şuraya. Arkadaşlar burada kayıyor. Haberiniz olsun. O yüzden de <laughs> ne yapacağımı bilmiyorum. Ama o zaman da şey olur arkadaşlar. Şuradan bir iğnem var arkadaşlar. Sadece aşağı düşmesin diye şöyle yapsam olur mu ki? Siz göremiyorsunuz. Şöyle yapayım. Tamam arkadaşlar, böyle yaptım. Siz şu an görüyorsunuz. Bu da yüzüm gözükmüyordur inşallah. Gözükürse zaten ben orayı kapatacağım mecburen. Arkadaşlar mor boncuklar var. Morlardan birazcık koydum. Kırmızı koyalım bir tane. Hatta kırmızı yerine direkt turuncu koyalım. Turuncu da çok güzel. Bir tane daha turuncu şeyden koyalım. Bir tane daha mavi koyalım. Bir tane daha pembe koyalım. Zaten pembe koymamışız hiç. Arkadaşlar bir de şöyle bir şey var. Şu an görüyor musunuz? Bundan var. Bunu koyacağım. Bir de şeffaf şeylerden koyacağım. İki tane şeffaf var. Arkadaşlar şöyle bayağı küçük, yani şöyle şey var ama şununla aynı değil arkadaşlar. Bakın bir tanesi böyle, bir tanesi böyle. Bundan da iki tane koyacağım.
Bir tane daha mavi koyayım mı arkadaşlar? Rengini çok beğendim çünkü. Aa, arkadaşlar bir dakika. Beyaz varmış. Bir tane mavi fazlalık bence. Tamam arkadaşlar, bence bu kadarı yeter. Fazla büyük bir şey yapmayacağım. Şimdi arkadaşlar ipimi ayarlayacağım. Ne kadar yeteceğini bilmiyorum. Bayağı yapacağım yani. Ama fazla yapmıyorum. Şu kadar yapayım arkadaşlar. Çünkü bir de buna bir şey yapacağım için ya da şu kadar mı yapsam? Fazla boncuk yok çünkü. Şimdi arkadaşlar dizeceğim. Bir dakika şunu alalım. Şimdi arkadaşlar ilk önce bu uzunlarla başlayacağım. Şimdi arkadaşlar bununla başladım. Şimdi arkadaşlar araya bir tane mor ekleyeceğim. Çünkü şu morlardan fazla var. Bu arada ben bu videoyu büyük bir ihtimalle hafta sonu şey yaparım. Yüklerim YouTube'a ama yani siz bu videoyu hafta sonu izlersiniz büyük bir ihtimal ama yine de büyük konuşmayacağım. Bu arada dediğim gibi her gün günlük bakım vlog gelir İpek böceklerinin, yani hafta sonu veya işte hafta içi fark etmeyecek, haberiniz olsun arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada ben arada size kanka diyebilirim. Çünkü artık okuldaki arkadaşlarımdan alışkanlık yapmış. Anneme bile bazen evde kanka dediğim oluyor şakasız. Yani baya baya kanka işte. Yani şu an ne dediğim aklıma gelmiyor mesela. Arkadaşlar şu an güzel gidiyor yani. Biraz soft olacak. Arkadaşlar yaptım. Şöyle göstereyim. <clears throat> Arkadaşlar ben bazı yerlerini biraz daha böyle yani değişik yaptım yani bazılarını şey yapmadım. Mesela size yaptıklarımın bazılarını şey yaptım. İlk başta da bu vardı mesela, onu şey çıkardım. Sonra bazı boncukları hiç koymadım bile buraya. Çünkü yani bilmiyorum. Arkadaşlar şimdi yapıyorum.
Gelmeden gelip de rahatsız edebilirler yani bizi. İkide bir arayabilirler, gelebilirler. Bir daha internetten yapmayalım, telefondan yapmayalım internet işlemlerimizi. Hep yapıyoruz eskiden.
Arkadaşlar bir kere bağlamak yetmiyor. O yüzden ben bunu milyon kere bağlayıp geliyorum. Ay arkadaşlar bir dakika. Arkadaşlar birkaç kere bağladım şöyle. Şimdi arkadaşlar başka tür ip, yani siyah, yani şu şekilde dikiş iplerinden renkli olanlardan getireceğim. Onları birleştirip böyle demin size gösterdiğim gibi püskül yapmaya çalışacağım ama ne kadar yapabilirim artık orasını Allah bilir. Şimdi ben hemen getirip geliyorum. Geldim arkadaşlar. Şimdi iyi ki bir dakika şunu çıkarayım. İyi ki şu tonda bir pembe çok güzel, çok canlı gözüküyor kamerada da. Şimdi bir dakika iğnelerini bir alayım şuraya. Karışmasın diye de şöyle farklı yerlere koyayım da iğnelerini. Bu sanırım mavinin. Bu da kahverenginin arkadaşlar. Bunu almamın sebebi çok güzel rengi. Şu an siz göremiyorsunuz. Şarjım 15 sanırım. 15 olduğu için size gösteremiyorum yani ışıkta. Arkadaşlar limon böyle kahverengi aldım ama yine de böyle daha canlı, daha böyle şu pembe gibi mesela renkleri daha çok seviyor. Neyse. Arkadaşlar bayağı şöyle keseceğim. Çünkü bunları birleştirip sonra demin gördüğünüz şeyler gibi olacak. Bayağı güzel olacak. Şimdi arkadaşlar bayağı bir kestim. Şimdi arkadaşlar ben bunları keseceğim. Bir dakika şimdi bunu arkadaşlar ben bunu bir yapıp geleyim çünkü bayağı yani kamera önünde yapılacak gibi bir şey değil. Arkadaşlar, evet arkadaşlar uzun uğraştan sonucu bir tanesi böyle oldu. Buna yeşil ekledim arkadaşlar çünkü kahverengi şöyle siyahla bağlayınca hiç yani kahverengi aralarında gözükmeyecekti. O yüzden böyle rengini çok sevdiğim bir reşil mi? Yeşil aralarına koydum. İlk yaptığımda buydu. Şöyle göstereyim. İlk yaptığım buydu. Şimdi test etmeye geçeceğim ama şu masamın hali. Şurada atıklar var yani. Atık dediğim şu iplerin falan atığı var. Neyse şimdi bunları denemeye geçelim. Arkadaşlar şimdi deneyelim. İlk önce hangisini? İpleri deneyeceğim.
Arkadaşlar elimi kapıyor. Oyna. Arkadaşlar sanki biraz korktu gibi ki ben size demiştim zaten korkar diye. Ama arkadaşlar şimdi bakın. Bir dakika şunu da deneyelim, göstereceğim. Bakın buna oynuyor biraz. Şu an ışık gözüne aldı, bir dakika. Şunu kapatmam <laughs> lazım. Kuş görmüyor. Bunu oynuyor arkadaşlar gördüğünüz gibi bayağı. Bunu sevdim. <laughs> Arkadaşlar kuşun gözüne ışık aldı. Şimdi bakın. Oynasana kızım, kamera arkası oynuyorsun ya. Arkadaşlar. Senin orada ne işin var kuş? Geldi. Kamera ışığını niye sevmiyorsun? Arkadaşlar millet kamera ışığına gireceğim diye ölür biter kahrolur da bizimki ne yapıyor yani? Durun bir dakika, kameranın ışığını kapatalım. Göremediği için oynamıyor. Isırma ısırma ısırma. Isırma. Bak yine düşürdüm arkadaşlar. Arkadaşlar düşününce çok kötü oluyor. Bayağı kötü oluyor. Çünkü yani tel olmasına rağmen kötü oluyor. Değiyor çünkü o şeylere şey. Böyle. Evet arkadaşlar. Kanala abone ol. Evet arkadaşlar videomuz bu kadardı. Sizi çok seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay.